Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition PvP kapışmalarının ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda, gerçi ben yokum da, Batu, Kerim ve Ozan var. Ozan konuk oyuncumuz. Hoş geldiniz beyler.
Bakima o atmayın, canım azalıyor.
Bulduk. <laughs> Ya Kerim'le beraber saldırıyor. Hop hop Kerim sakin ol.
Tamam.
Ya Kerim'e saldırıyor.
Beyler yeter.
Benim cihazda teknik aksaklıklar oldu, o yüzden ben şu an yokum.
<laughs>
Ama en kısa zamanda geri döneceğim.
Hop hop Batu.
Tamam, başlıyoruz. Herkesin canı full mü?
Bu arada Batu'da şu an Ghost Tag var ama o şey için oldu.
Full değil, full değil. Full.
Yeni eşyalar falan koymak için oldu.
Başlattım. Hadi.
Neyse beyler, siz başlayın.
Çıkın, kapışma başladı. Ozan git.
Hack yok değil mi Batu?
Hı hı.
Aa, aa, aa. Çeçe, çeçe, ananı.
O mal Kerim'e koş.
Ulan ben niye saldırıyorum?
Tamam.
Dur ben bir yiyeyim.
Herhalde Batu en iyiniz.
Öleceğim lan.
Bu öleceğim dur bak.
Kerim öldü sayılır. Kerim'i bir kalp. Kerim vefat.
Ozan kaçma, gel.
Ozan
Hocam onları almayın.
Hop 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 hop.
Ozan da geberdi.
Sakin.
Arkadaşlar bana önce...
Oh.
Ozan sağının.
<laughs> Ya sadece kaçıyorum.
Ozan sağ dışında.
Evet.
Kanka sen eş.
<laughs>
Yalnız savaşa katılamazsın.
Gel Ahmet gel.
Neden?
Ölmedi.
Savaşa katılamazsın.
Ozan gel.
Tamam geliyorum.
La benim kafa yok ya.
Ozan gel kardeş.
Ya Kerim devre dışı. Ellemeyin Kerim'i.
Kerim çık.
Kerim ortadan çık. Ya Batu aldı ya
Kazandım.
Vefat.
abi.
Ya benim kafa yok.
Ben şuradan inşallah.
Kafalık. Batu.
Attım kafalık. Ve birinciyim.
Arkadaşımızı tebrik ederim.
Batu ok yok.
Çok iyi oynuyor.
Batu. Batu.
Batu'nun benden iyi
Kerim ok ver.
Al Emirhan.
oynadığını
Ok ver. La Batu.
Al.
arkadaşlar, Batu'nun benden iyi oynadığını söyleyeyim. Çünkü çok iyi oynuyor.
18 ne lan?
Yürü. La yeter size, yürü. Keserim Emirhan seni, getirme.
Emirhan'a ben arkadan saldırıyorum. Batu tip, Batu tip, tip tip.
Tamam.
La dur, kapışma başlamadı.
La bana <laughs>
La oğlum.
Emirhan seni keserim dedim. Git kardeş.
Ya oğlum kapışma başlamadı, neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Ben bir altın apple yiyorum. O kim saldırıyor lan bana?
Altı ne?
Lan kim saldırıyor? Sen bana niye saldırıyorsun?
La oğlum Emirhan'la Kerim.
Emirhan al oğlum bak, alacağım elime. La atma Batu, vallahi atma, küseceğim ya.
Telefonda ok prosuyum.
La Batu canım azalıyor.
Pantolon nerede lan?
Batu barışçılar.
Emirhan ha bak mal yan.
Batu barışçılar.
Salak burada bak.
Batu barışçılar.
La çık da alayım.
La Batu barışçılar.
Tamam şimdi Batu bir kerime biraz daha otur.
George al.
Helal çok at.
La vurma vurma.
Al attım.
64 artı 18, tamam, herkes yerine geçsin.
La.
Benim 54 tane oğlum, benim az.
Ozan başlayacağım ha.
Mal yeter zaten çok ok kullanamıyor.
Yeter yeter.
1.
Lan oğlum harcama lan.
Bak atma. Emrah bana atıyor adam.
Uşak zorluğu açıyorum durun.
Tamam beyler, siz ikinci kapışmaya başlayın.
1, 2, 3 başla.
Hadi başla. Hadi çıkın yerlerde.
Ben kendim oluyorum. Hop ya Batu niye bana daldı? Ben arada giriyorum giriyorum geri gidiyorum, merak etme.
Sağ dışına çık. Kerim kılıcı alsana oğlum. La öldürecek adam seni.
<laughs> Kerim oklatılıyor he. Ben de Batu'yu bırak.
Kerim hopladı. <laughs> Kerim vefat. Bir kalbi var. Yarım kalp lan.
Kerim'e saldır, bana ne saldırıyorsun lan, vurma. Oo, öleceğim. Oh.
Ananı. Arada kaldım uşak siz.
Kerim düzgün bir ok at oğlum. Heh, Kerim vefat.
Kerim bir gidelim.
Kerim öldü.
Arkacı. Oha yine Kerim.
Hadi ya. Evet, Batu çok iyi oynuyor.
Batu 2-0 önde şu an.
Sıra Emirhan'a veriyorum.
Oo abi.
Bir de Emirhan yesin.
Benim eşyalar nerede?
La elma mı yazdınız lan?
Ma sende de var.
Ha bende yok.
Şu Emirhan, şu Kerim'e bir elma ver lan. Altın elma. Oldu. Yapıl ver.
Lan hiç ben alamıyorum ki Kerim.
Dur kanka. Lan oğlum oyundan çıktım yanlışlıkla.
Batu. Vay anam.
La oğlum ya.
Bu arada arkadaşlar Texture Pack Suartek Farmer istediğiniz zaman, hani istediğiniz zaman değil de yapabilirsiniz kendinize.
İşte Emirhan. Emirhan tek pek tanıtımı yapar mısın?
Kanka mod tanıtımı yapalım. Dur neredeydi o? Sensitivity. Ben kendi şeyim ayarlarımı alayım.
Ben sensitivity'yi çok yüksek oynuyorum.
Tamam abi. Kimin zırhı falan yoktu?
Benim var sanırım. Da yine yapalım.
Kerim zırhı falan var mı?
Bakayım bir. Benim eksik.
Kim? Ne eksik?
Pantolon.
Emirhan skinimi söyle.
Sen bana yeni bir set ver. Yeni bir set ver.
Al attım.
Yeni set ver.
Kerim sen Gapple istiyordun değil mi?
Evet.
Kerim'e yapıl ver.
Kanka sen bana bir şey atmadın.
Bir de kılıç kanka kılıç.
Gel şuradan. Ha ben aldım. Bak kim atıyor?
Oradan.
Ozan.
Ozan gebertirim.
Gel.
Uşak düzgünce video çekin hadi.
Ozan başlarım ha.
Ya kılıç at. Kılıç at kılıç.
Bak başla.
Al kanka. Şunu attım, bir de kılıcı atayım.
Hep yapıl al. Ye bir tane al ya.
Al.
Ben o bütün tuttum oldu.
Al bunu.
Ya oğlum.
Uşak hadi kapışmaya başlayın.
Kerim.
Tamam durun bir dakika.
Oğlum.
Ya oğlum tamam Emirhan
Geç
Batu bir şey söyleyeceğim.
vurma.
yuvana.
Tamam orası benim.
Batu getir.
La vurma.
Beyler yuvalarınıza girin.
Uşak bırakma durun.
Tamam böyle.
Ha bir şey olmaz.
Batu bir şey söyleyeceğim. Bu sefer de Emrah
La.
Ya bak ya.
senin yerine oynasın mı Batu bu sefer de?
La Emirhan ver şunu, hiç oynayamıyorsun ya.
La oğlum senin telefonun elime uyumadı.
Emirhan bırak ya.
Arkadaşlar çok zayıf.
He.
Emrah yalnız olduğu için kullanamıyor.
Tamam çekmişim.
Hadi Emirhan zorluğu aç. Kilidi kırdı.
Dur, açıktı.
Kapışmadan önce gel.
Durun.
1, 2, 3, 1.
Başla.
Başla abi.
Başla.
Emirhan kim?
Kerim direkt bana saldırıyor.
İki kere tıkla koş.
O kim o? Ya bana kim oluyorlar? Bana kim oluyorlar bana?
Kesen bırak.
Vada oldu.
Kim oluyorlar? Batu'yla da ben kim olurum o zaman?
Ben keseyim.
Öyle Batu aldı. Evet arkadaşlar, niye Batu alıyor? Niye Batu alıyor?
Oğlum ben ayarlar oynayamıyorum.
Arkadaşlar.
Ayarlar çok kötü.
Kerim, dur lan Kerim. Lan sen.
Ozan sağ dışı.
Tamam gidiyorum. Sen direkt bana saldırdığın için oynayamıyorum.
Ayarlar çok kötü.
Kerim sağ dışı.
Emrah sen de göreceğiz şimdi.
Lan.
Seni hoplatacağım.
Gir lan dal lan.
Oha.
Allah.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan.
Arkası geliyor. Çek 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 çek.
Arkacı geliyor.
Çek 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 çek.
Emirhan'ı kes kes.
Vuramadım lan.
Çık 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 çık. Lan iki parçayım ben.
Oğlum duruyor mu? Ozan kaçıyor.
Kaçmıyor.
Gel giriş.
Canım istemiyor.
Baba.
Dal dal dal.
Oh!
Arkadaş Kerim imledik yapıyor. Bana yapıyor.
Kes kes. Bak ben oynamadım.
Kes lan onu. Kes.
Kes.
Kes Emran onu. Emran al onu. Emran al onu. Mal yenileceksin.
Kaç kalp Emirhan?
Allahu Ekber.
Emran full neredeyse.
Mal önünü dön gir.
Emran neredeyse full.
Hadi gir hadi.
Kerim kaçıyor oğlum ya.
Golden Apple gir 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 gir. Öldün Kerim.
Uşak sen var mı? Bakayım.
Bu sefer de Emirhan da bir girsin, birinin yerine olsun. Ve Emirhan başkası oynasın. Kim yenecek?
Kaçma, gel buraya.
Aa.
Yenilmeyelim kanka.
Abi ben telefonu veremem ya. Ya.
Dışarı çıkma lan.
Ah.
Vefat, tamam.
Ya sen havan kim havan?
Emirhan sen de birinkini al oyna kanka.
Kim?
Birinkini al.
Al kanka.
Kerim ikili oynuyor şimdi.
Durun uşak vurmayın öldüm. Ozan vurma.
Arkadaşlar benim telefonumla Emirhan oynuyor.
Grand. What the fuck?
<laughs> Uşak vurmayın dedim size.
Ben kesiyordum işte.
Açsana oğlum server'ı.
Uşak bende bir set var yedek.
Uşak durun ayarlarımı yapıyorum.
Birinin seti var bende, atıyorum.
Onun server'a girmiyor.
Sensitivity şöyle.
Heh, girdi.
Aa donum vardı değil mi? Al.
Bir pantolon, bir tane de kılıç lazım. Hani vuruyorsun?
Vallahi bende kılıç yok.
Kılıç Batu var mı?
Var.
Versene.
Kanka burada bir kafalık var. Neyse de.
Attım. Hadi uşak yuvalarınızı dönün.
Dur ben şu ayarları yapayım bir.
Bir tane ayaklığın mı eksik senin?
Kim?
Senin.
Yo. Setlerim tam. Kafada geçsin mi? Burayı kim kurmuş lan? Dur bende Gapple yok. Batu dur. Gapple yok.
Bende 48 tane.
Batu Gapple yok.
Al.
Bende yapı 48 tane.
Attım.
Yapıl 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 yapıl.
Uşak durun ayarlarım iyice değil şu an.
Hepinizi keseceğim.
Hadi başla.
Ben de 3 saniyemi alıyorum.
Baş. Durun uşak zorluğu açmadım.
Kaç?
Durun başla.
Oh şerefsiz.
Lan ne olmuş ya?
<laughs>
Ozan hile yaptı, oyundan atıyor. Ozan git lan.
Lan niye lan bir kere?
La oğlum yandım ya.
<laughs> Ya. Kanka bir şaka yapalım dedim ya.
Anlıyorum.
Seni bir şaka yaparım var ya şimdi.
Ya. Gel buraya. Oo ben lava atacağım. Bir koya bak hele, bir koya bak.
Kim vuruyor lan bana? Zombiler geliyor.
Zombiler Batu'ya girişiyor.
Uşak Ozan oynamıyor kardeş.
Tamam.
Bu çık kardeş.
Oynamıyor mu? Ne yaptım lan?
Arenayı batırdın kardeş. Hepsi yani.
Lan yenisini yaparım. Kaç dakikamızı alacak?
Yok kardeş.
İnşallah ölürsün abi.
Su attı.
Lan öldürdüm.
Suyum Ozan.
Amına koyayım yeni başladım.
Yandı bunlar daha.
Batu kaç dakika oldu?
Buraya gidelim.
Bunlar daha sönmez ki.
9.
Lan seni gebertirim. Bak kaçıyor ibne ya.
İntihar ederim lan.
İntihar et. Benim Ya ben de.
Yarım kalbim var.
Ne yapıyorsunuz lan siz lan? Hı? İyi ki bir şey yaptım.
Huu.
Uf, adamdan biri lavla vurdu.
Emirhan rektat.
Kanka buz atıyor.
Lan öldüm.
Geber.
<laughs> Emrah senin var ya ben.
Lan zırhım yok.
Ozan'a şey attım kanka. Katniss attım Ozan'a.
Kanka orada kaldı hepsi, orada kaldı.
Ozan Katniss yedim benden.
Katniss.
Katniss okla öldürmek.
Ha.
Kanka bu kadar cahil olamaz.
Beni bok kesersiniz. Mok kesersiniz.
Al şu kalkınca oynamıyor lan.
Hadi lan gelin kesin, ne oldu?
Gel lan.
Neredesin lan?
Gel aha.
Gel lan.
Lan yarısını giymedin.
Arenayı oyundayım.
Geliyorum.
Lan giydim hepsini.
Vallahi mi? Aç bak oğlum, ne olur ne olmaz.
La ben giydim biliyorum, zırhlar şu an full gözüküyor.
Ya.
Bak yine yok.
Ya. Ne yapıyorsunuz lan?
Gel lan buraya gavat.
Teker teker.
Olanı.
Batu oh.
Kaç tane lav var lan bunda?
<laughs> 64'ten fazla. Fazla.
Oğlum lan niye koydunuz ki siz?
Oğlum şeyde vardı Batu.
Ozan'ı yine Katniss attım.
Oh! Şu lavları alayım ben.
<laughs> Ozan'a uzaktan Katniss.
Bir de 64'ten çok diyor. 8 tane var.
Ozan'a yine Katniss attım.
Oh. Batu çabuk lavları al. Ananı yanıyorum.
Ya o.
Batu lavların hepsini aldım. Tamam ben de güvende.
Nah size 8 tane çaldım. Ya.
Orospu.
<laughs>
Tamam, elinde sonunda bitecek öyle.
Hadi Katniss.
Nah. La bir ok kullanmayı bilmiyorsunuz.
Hadi Batu.
La bu ne yanarmış lan?
Oh, kim vurdu lan?
<laughs> Nenem.
Ben.
Batu boost.
Yürü.
Boost.
Oh, oh. Yandım.
Oh.
Yandım. Ben de yandım. Öleceğim ben. Mecbur öleceğim. Sessiz.
Batu gözükmüyor lan.
Nerede lan bu?
Çık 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 çık.
Aa öldü.
Ah! Ölüyorum. Yok lan, daha varmış canım.
Ozan öldü.
Canım full lan. Ananı ananı.
Ama orada niye öldü?
Pickaxe de. Pickaxe. Yok. Elimde pickaxe var. Pickaxe.
GG.
La tamam, oyunun suyu çıktı.
Sen çıkarttın.
He?
La kardeş iyi ki bir şey attım ha.
Ne var, ortalık alev olmuş.
Benim sayemde.
Vay Batu kankacım.
Seni keseceğim oğlum.
Bu videoyu atacak mısınız?
Tabii oğlum.
Ya.
Yoksa niye çekek?
Ben Emirhan'a hazırladım.
Ah!
Oyun PvP'si çıktı la. Normal savaşa çıktı.
Dur la, Emirhan'a Katniss atacaktım.
Tamam at kanka at. Katniss.
Oğlum bir duraydın, uzaklaştın.
Sana arkadan vuruyor. Çak.
Yürü Ozan.
Sen bir siktir git. Sen bir siktir git Allah aşkına.
Kes onu, sana zaman kazandırıyor. Kime vuruyorsam artık alayına girişiyorum ölme. Çak çak.
Ellerim dondu oğlum.
Benim elimle o giriyor. Onu size ne doluyor? O kim lan atıyor lan Fatih?
<laughs>
Emirhan attı.
Seni Emirhan Pickaxe'le keserim.
Gel lan. Götün yiyorsun tabii.
Arkandayım şu anda.
Başımı gelirsin.
İbne.
Geber. <laughs>
Headshot.
Ne oldu lan göt kaçma.
Seni okla keserim.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Tek kaçtı. Orospu.
Hack açtı.
Kes şunu, kes şunu.
Hack açtı.
Kes onu.
Hack açtı.
İstediğiniz kadar vurun oğlum.
Hack açtı adam. Ne yapıyorsanız yapın.
Emirhan nerede lan? Uşak lav.
Kaçıyor arenada.
Ben lavdayım.
İntihar ediyor. İntihar ediyor. Diz çöktü.
Ananı. <laughs>
Oğlum niye hack açtın lan?
Emirhan uçuyorum havalarda.
Sen ne kadar şerefsizsin lan.
Uşak.
Batu bıraksana bir Ozan'la kapışacak. Elden ele.
<laughs>
Mal lav dök, benim şeyim var.
<laughs> Tek atıyorsun lan.
Ha?
Mal tabii.
Hızlı vurmana da mı şey yapıyor ilk?
Zırh.
Şunu kes ya. Zırhmık diyor. Seni elimle keserim Emirhan.
Bok keser.
Ya tek atla. Hepsine tek.
Ozan'ın kaçışa bak. Kendim intihar ederim daha iyi.
<laughs> Oo set geldi baba. Lan.
Başım gelsin.
<laughs>
Sen bir siktir git.
Emre yeter lan, azıcık da ben oynayayım.
Tamam gel.
Bah.
Oo set giymiştim. Oo Emirhan aldım.
Batu kaç dakika oldu?
Emirhan aldım. Ya oo.
Batu süremizin sonuna geldik kanka. Video bitir artık.
Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar, videonun süresi sonuna